Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için sakız mak- makinamı tanıtacağım. Arkadaşlar benim videom az olduğu için her gün birer tane video çekiyorum. Yani her gün dört beş tane, üç tane, iki tane, bir tane falan, bir tane, yani hiç çekmediğim de oluyor. Neyse arkadaşlar, bunu tanıtmak istiyorum. Heyecanlandım şimdi. Arkadaşlar içindeki sakızlarım kalmadı. Çok azdı zaten. Şura, şurasına kadar falan geliyordu. Şöyle göstereyim. Şöyle tanıtayım hemen. Hemen şöyle. Hemen tanıtayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir ıı, sakız makinem var. Şurada şurasından açılıyor. Şöyle açılıyor. Buradan sakız koyabiliyorsunuz. Şöyle bir kutusu var. Böyle Barbie logosu var burada. Böyle burayı çevirince sakızımız geliyor. Ama şu an ben şeker koyduğum için onlar gelmiyor. Birkaç tane sakızım kaldı. Onlara denk getirebilirsem evet. Galiba denk getirdim. Olmadı arkadaşlar. Ben hemen denk getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, denk getirdim. Şimdi çevirelim. Burada Barbie logoları var böyle. Yani şöyle tanıtayım. Şöyle Barbie logosu var. Çilekli, limonlu ve kiraz var. Şurada Barbie Barbie yazıyor. Ama öyle bir alakası yok. Çevirince yani her, sakız geliyor yani. Yapamadım herhalde arkadaşlar. Neyse, sakız geldi gene de. Neyse. Arkadaşlar geldi sakızımız. Kaç tane geldi? İki tane geldi. Şöyle şöyle renkli renkli sakızlarımız var. Çıkıyor. Ondan bir tane de beyaz çıkıyor. Çiğnemedim ben bunları böyle kalsın diye. Şimdi ben koyayım arkadaşlar hemen. Şöyle yapınca böyle bir şeker geliyor. Bunları ben koydum arkadaşlar. İlk defa geldi benim koyduklarımdan. Şöyle mavi bir tane. Şöyle gördüğünüz gibi. Gösterebilirsem. Neyse arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Beğenirseniz kısa bir video yapmak istedim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, istek videolarınızı göndermeyi unutmayın. Kanal, Kanal Miş veya Barbie daha seçmedim. Görüşürüz.